Merhaba, sınıf bitirmiş tavşanlarım. Bu sefer yine suyla bir etkinlik var. Suya inanmıyor musunuz? Bakın. Bakın şimdi. Elimi sokuyorum. Çıkartıyorum ve elimin hali. Bakın sokuyorum, çıkartıyorum. Şu üstüme bakın. Şimdi bakın. Hı, bak inandınız mı? İnanmayanlar varsa hala yani maşallah derim. Başka bir şey demem ya. Yani maşallah. Yani bunu da anlamadıysanız. Hı. Evet, şimdi elimize bir peçete alıyoruz. Ve bu peçeteyi önümüze güzelce yerleştiriyoruz. Sonra bir yerlerden kalem alıyoruz. Başka bir kalem de geldi. Bakın böyle kalemlerimiz var. Kalemleri kenara koyuyorum. Ve uçlarını açıyorum. Sonra böyle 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 yapıyorum. Ben hemen yapıp geliyorum.